Kalbinin sesini dinlemesine gerçekten çok sevindim. Dediğimi yaptı ve kararını verdi.
Mesele nedir? Kim ne karar verdi söyleyin. Ne oluyor kızım? Neden ruh görmüş gibi bakıyorsun sen öyle he? Bir şey konuşuyordunuz. Neden sustunuz? Ne oldu? Mesele nedir?
Babaanne şey... Ben...
Kızım ne geveliyorsun? Söylesene mesele nedir hadi.
Mişti ve Veer evlenmekten vazgeçti.
Pari ne demekmişti ve Veer evlenmekten vazgeçti? Sana bir soru sordum.
Babaanne şey... E, e, Mişti artık hayatını Veer'le birlikte geçiremeyeceğini düşünüyor.
Sen ne dediğinin farkında mısın ha? Evlilik bu çocuk oyuncağı değil. Öyle canın istediği mi vazgeçemezsin bundan. Bu ne böyle? Mişti! Mişti! Buraya gel. Pari ne diyor böyle? Evlenmekten vaz mı geçtin? Veer'le evlenmekten vaz mı geçtin diyorum. Kızım sana bir soru sordum. Mişti! Cevap ver. Veer'le tartıştınız mı yine söyle. Veer'in annesi seni incitecek bir şey mi söyledi?
Babaanne yok öyle bir şey.
Peki o halde sorun nedir? Ne oldu? Kimse sana bir şey dememiş, bir şey olmamış. O halde ne oldu da böyle bir, böyle bir karar aldın sen? Veer çok iyi biri. Seni seviyor, önemsiyor, dinliyor da seni. Sana hep destek oldu. O çok yakışıklı, iyi bir aileden geliyor. İyi bir işi var, ideal biri yani. Bana sorarsan mükemmel biri o.
Böyle erkekler kolay bulunmaz ama sen kalkıp nişanı atmışsın. Bunu nasıl yaparsın? Evlenmeye karar veren siz değil miydiniz yani? Kimse sizi buna zorlamadı ki. Ha? Birdenbire ne oldu da düğünden vazgeçtiniz böyle? Söyle. Kızım, Veer'in hayatında başka biri mi var? Ha? Söyle. Eğer öyleyse inan bana, onu elimden kimse alamaz. Ona gününü gösteririm, inan bana. Ne cüretle sana ihanet eder? Doğruyu söyle bana hadi kızım.
Babaanne yok öyle bir şey. Veer'in hiçbir suçu yok.
Suçu yok, kötü değil, kimse bir şey demedi. Ne oldu peki ha?
Babaanne...
Babaanne şey...
Ruhan? Hayır Ruhan. Bu, bu, bu sefer karışmasan iyi edersin sen. Lütfen. Bana bırak. Hı.
Babaanne Veer'le nişanlı olmak sanki beni boğuyordu. Elimden geleni yaptım inan. Yemin ederim. Bu beraberliği yürütmek için çok çabaladım. Çok çabaladım ve elimden geleni yaptım. Ama inan bana hiçbir türlü olmuyor. Ama babaanne, onunla mutlu değildim. Mutsuzken Veer'i nasıl mutlu edebilirdim ki? Aramızda birbirimize verdiğimiz sözden başka bir şey yoktu. Veer'i hiç sevmediğimi fark ettikten sonra onunla nasıl evlenebilirdim?
Hiç sevmediğini mi? Onu hiç sevmedin mi? O zaman neden evlenmek istedin? Davetiye basıldı o kadar. Aa, sizin nesil nasıl diyordu söyle. Sorun sende değil bende. Öyle mi? Kırk yıl düşünsem kendi çocuklarımın böyle bir şey yapacağı aklıma gelmezdi.
Bir yıldan fazladır görüşüyorsunuz. Nişanlandınız ve düğüne sadece bir ay kaldı. Şimdi sevmiyorum diyorsun ha? Mişti, kendine gel. Bütün beraberliklerin temelinde verilen sözler yatar. Söz verilmedikçe bir beraberlik olmaz kızım. Ben çocuklarımı iyi yetiştirdim sanmıştım. Belki de... Belki de bir yerde hata yaptım. Sizi büyütürken elimden geleni yapmaya çalıştım ama belli ki eksiklerim varmış. Şimdi başıma bunlar geliyor benim.
Babaanne, neden böyle söylüyorsun? Lütfen böyle yapma. Beni biraz anlamaya çalış.
Neyi anlayayım? Neyi anlamamı istiyorsun? Benim torunum böyle bir şeyi nasıl yapar anlayamıyorum. Bunu gerçekten anlayamıyorum. Sen anlamalısın. Mişti, davetiyeler hazır. El aleme ne diyeceğiz? Hadi onları boş ver. Peki kayınvalidene ne diyeceğiz? Aa, affedersin. Artık kayınvaliden değil, değil mi? Aranızdakiler bittiğine göre o da geçmişte kaldı artık, öyle değil mi?
Babaanne.
Daha bu öğlen aradı. Cumartesi günü için bizi yemeğe davet etti. Aa, ben de geliriz dedim. Bir düşün bakalım. Şimdi aklından kim bilir neler geçiyordur. Bizim son derece basit insanlar olduğumuzu düşünüyordur. Senin Veer'den ayrılacağını bildiğimi ve ona söylemediğimi düşünmüştür. Kim bilir, belki de böyle düşündü. Hatta büyük ihtimalle bunu özellikle yaptığımı, ona yalan söylediğimi düşünmüştür. Ne diyeceğim şimdi ben ona? Ah, kusura bakma Nena, sorun sende değil, bende mi diyeyim? Bu nasıl?
Babaanne, özür dilerim. Babaanne lütfen affet beni. Bunları hiç düşünmemiştim. İnan bana seni incitmeyi hiç istemedim babaanne.
Artık bu saatten sonra bunun hiçbir önemi yok. Bugün sadece beni incitmekle kalmadın sen. Benim kalbimi de kırdın sen. Böyle önemli bir karar almadan önce gelip benimle konuşmalıydın sen. Olması gereken buydu aslında ama...
En azından sen böyle bir adım atacağını söyleyerek bana biraz olsun saygı göstermiş olurdun.
Mişti'nin bu kararından haberim vardı. Bana her şeyi anlatmıştı.
Sen biliyor muydun? İkiniz de büyüdünüz değil mi? Kararlarınızı kendiniz almak istiyorsunuz artık, öyle mi? Bana söylemediniz ama kendi aranızda konuştunuz demek. Öyle mi? O halde ben ne diye burada boşa nefes harcıyorum söyleyin. Sorun size değil tabii. Sorun bende.
Babaanne. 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 Bari bir dinle. Lütfen. Dinle beni lütfen. Babaanne. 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 Ba- babaanne bize küsemezsin. Lütfen beni bir dinle.
Ah, neyi dinleyecekmişim? Ben duyacağımı duydum. Beni yalnız bırak. Yapacak bir sürü işim var. Hadi git başımdan.
Babaanne. Sen bizim büyüğümüzsün. Sen de anlamazsan Mişti'yi kim anlayacak o zaman? Biz bazen sevip sevmediğimizi anlayamıyoruz. Bunu anlamamız için o kişiyle vakit geçirmemiz gerekiyor. Aramızdakinin gerçek aşk olduğuna inanmak istiyoruz.
Ha? Siz her şeyi gayet iyi anlıyorsunuz. Aptal olan benim yani.
Babaanne.
Tek bildiğim, eğer iki insan birbirine evlilik sözü vermişse o sözü tutmak için ellerinden geleni yapar. Aşk aynı evde yaşadıkça olur zaten. Ama modern insanlar bunu anlayamıyor maalesef. Hı.
Hayır, babaanne.
Madem öyle babaanne, o halde neden babam ve Molly teyze birlikte yaşamalarına rağmen aşık olamadılar?
Bırak beni Ruhan. Babaannemin neden böyle bir kararı aldığımı bilmesi lazım. Aramızda olanları bilmek onların hakkı. Birle neden evlenemeyeceğimi ancak o zaman anlar. Benim babaannem benim yüzümden çok incindi. Aramızda olanları başkasından duysun istemem. Yoksa beni asla affetmez Ruhan. Bırak beni Ruhan.
Gerçekten babaannene olanı biteni anlatmanın zamanı mı şimdi? Halimize baksana. Sence anlayabilir mi? Hem ne diyeceksin ki? Ruhan'ı seviyorum mu diyeceksin ona? Mişti, eğer ona bir şey söylersen işler iyice sarpa sarar. Seni anlamaz. Mişti şu an kızgın. Ona biraz zaman ver, tamam mı? Birkaç gün bekle ve her şey normale dönünce gider birlikte anlatırız. Bunu şu an yapmak akıllıca değil. Söz veriyorum sana. Bundan böyle ağlamaman için her şeyi yapacağım Mişti. Ben senin hem aşkın hem de dayanağın olmak istiyorum. Senin üzüntü nedenin olmak istemiyorum. Seni ağlatan olmak istemiyorum Mişti.
Rohan, sen beni istesen bile asla üzemezsin. Senin sevgin bile benim için bir yaşama sebebi. Rohan, ben... Rohan,
Evde başkaları da var, unutma. Her an biri gelebilir. Lütfen lafını tamamla. Hadi seni dinliyorum.
Rohan, Pari babaannemi teselli ediyor. Sonra konuşuruz.
Hayır, başka zaman olmaz. Şimdi konuşalım. Söylemişti, seni dinliyorum. Evet, hadi söyle. Hı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.